Duydum ki beni gıybet etmişsin. Günümüzde hem erkekler hem de kadınlar arasında salgın. Haline gelen gıybet, din kardeşinin işitince üzüleceği bir kusurunu arkasından söylemektir. Yani belli bir müminin ayıbını onu kötülemek için arkasından söylemek gıybet olur. Mesela bedeninde, nesebinde, ahlakında, dininde, dünyasında Hatta elbisesinde bulunan bir kusur arkasından söylendiği zaman bunu işitince üzülürse gıybet olur. Gıybet kanser gibidir. Girdiği vücut iflah etmez. Aileleri parçalar, toplumları çökertir, cemiyetleri felakete götürür. Zinadan daha büyük günah olduğu halde çok kolay işlenen bir günahtır. Bugün bu afet maalesef hem erkekler hem de kadınlar arasında salgın hale gelmiştir. Gıybet yapılırken, orada bulunan kimse, korkmazsa, söz ile, korkunca, kalbi ile reddetmezse, gıybet, günahına ortak olur. Sözünü kesmesi veyahut kalkıp gitmesi mümkün ise, bunları yapmalıdır. Eliyle, başıyla, gözüyle men etmesi kafi gelmez. Açıkça, sus, demesi lazımdır. Hüseyin Hilmi bin Said, Kutti Sörruh, buyurdu ki, kim ki gıybet edene, yapma Allah'tan kork, o senin din kardeşindir, diyerek onu susturursa, yüz şehit sevabı alır. Hem de Viyana kapılarına kadar gitmiş, orada şehit olmuş olanınkinin yüz misli. Hazreti Mevlana da bu hususta şöyle buyurdu. Duydum ki beni gıybet etmişsin. Yüzüme söylemekten kaçmışsın. Benim gibi bir acizden korkmuş. Fakat Allahü Teala'dan korkmamışsın. Gıybet etmenin kefareti üzülmek, tövbe etmek ve onunla helalleşmektir. Affetmezse onu övmeli, sevdiğini bildirmeli, yalvarmalı, gönlünü almalıdır. Helal etmezse hak yine onundur. Pişman olmadan helalleşmek riya olur, ayrı bir günah olur. Bir gün büyük veli Hasanı Basri Hazretlerine birisi gelip "Filan kimse seni çekiştirdi, gıybet etti." der. O mübarek sorar: sen o zatın evine için gitmiştin? Adam, misafir olarak davet etmişti, der. Sonra adama, orada kendisine ne ikram edildiğini sorunca. Çeşitli yemekler ve serin meşrubatlar ikram etti, cevabını alır. Hasan-ı Basri Hazretleri, adamdan bunu duyunca şöyle der. Bu kadar yemeği içinde sakladın da, bir çift sözümü saklayamadın. Mübarek zat hemen kendisinin aleyhinde konuşan bu kimseye bir tabak taze hurma ile birlikte şöyle haber gönderir. Duyduğuma göre gıybetimi ederek sevaplarını benim amel defterime geçirmişsin. İsterdim ki karşılık vereyim. Kusura bakmayın. Bizim hediyemiz sizinki kadar çok olmadı. 3 Nisan 2021 Türkiye Gazetesi Bizim Sayfa Ahmet Demirbaş